Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Soccer Champs'e sağ atla butonuna basarak City almaya çalıştığımız Challenge'ın 20. bölümündeyiz. Kadromuz bu şekilde. Liverpool almış en son. Ve maçımız Liverpool City ile. Hemen atlayalım maçı. 1-1 berabere kaldık. Chelsea ile maçımız. Chelsea'yi 3-1 3-2 yendik. 3. sıradayız. Burnley'i 6-0 yendik. 1. sıradayız. Premier Lig'de. 1. sıraya yükselmişiz. Bu takımı bu arada ilk defa görüyorum. 2. sıraya almış. Birkaç tane de kupası var işte. Alacağımız City burada. Kupaları 74 tane kupası var. Şu ikincinin ise 10 kupası var. Hemen United maçını da atlayalım. Bu takımı bıraktık. Berabere kaldık yine. Yani ikisi de aynı güçte galiba. Ya da United'ın futbolcuları düşüktü. Düşük derken yorulmuştuk galiba, o yüzden yenemedik. İkinci sıradayız ligde. 3-0 yendik. Ligde birinciliği geri aldık. Biri sakatlanmış, 3 hafta yokmuş. Kim yok? 83'lük iyi bir futbolcumuz yok. 3 hafta boyunca olmayacak bir şey olmaz. Bir tane futbolcumuz kırmızı kart gördü. Bu da 3 maç yok. Dayı bir maç değil mi kırmızı kart? Ne 3 maç? 2-3-1 yendik. Bu maçı da atlayalım. Premier Lig maçı. 3-0 yendik. Birinci sıradayız şu an. Yani aynı puandayız. Birinci sırada olmuş gibi bir şey. Averajla yeniyorlar. 3-2 yendik. Gene Liverpool aynı puandayız. Liverpool yenilirse veya bir berabere kalırsa birinci sıraya alacağız. Öyle de oldu. Birinci sıraya tak diye aldık. Asist krallığında da varız. Gol krallığında da varız. Şampiyonlar Ligi ilk maçımız.
İlk maçımızı 4-0 yenerek 4. almış bulunmaktayız. Hull City atladım hemen. Hull City'yi 3-1 yendik. Birinci sıradayız. 3-0 yendik. Rakibin bir tane kırmızı kartı var. Birinci sıradayız hala. Kupa maçıymış galiba bu. Kupa maçını 6-1 yendik. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçı. Ve bu maçı da farklı yendik 8-1. Gol kralında olmamız lazım. Varız. Asist krallığında yokuz. Şarjımız da 13 kalmış. Bir şey olmaz. Berabere kaldık. Feyenoord maçı atladım. 4-1 yendik. Birinci sıradayız. 6-0 yendik. Şampiyonlar Ligi'nde de Premier Lig'de de birinci sıradayız ve 3 tane futbolcumuza teklif gelmiş. Bakalım bunlara. Taras. Taras kim? 27 yaşındaymış. Dani Barretto. O da 23 yaşındaymış. En iyi, en pahalı satan, en pahalı teklif verilen futbolcumuz Dani Barretto. Mickey Van Der'in de bakalım 45 milyon vermişler. O da 24 yaşında. Bu futbolcularımız kalsın, gelişirler. Daha gençler. Aston Villa ile maçımız berabere kaldık. Hala birinci sıradayız. Şampiyonlar Ligi maçını atladık. 6-0 yendik. Şampiyonlar Ligi'nde birinciyiz. Luton maçı. 8-0 yendik. Birinci sıradayız Şampiyonlar Ligi'nde.
Bu maçı 4-0 yenmiş bulunmaktayız. Şampiyonlar Ligi Real Madrid maçı. Atladık maçı. Real Madrid'i 2-0 yeniyoruz. 3-1 yendik. Tottenham'la maçımız. Tottenham'la berabere kaldık. 6-0 yendik. Yeni teklifler. Tırt teklifler. Reddediyoruz. 7-0 yendik bu maçı. Şampiyonlar Ligi Bayern Münih'le. Kazanırsak herhalde birinciliği tekrar geri alıyoruz. Evet, öyle oldu. Ligde de Şampiyonlar Ligi'nde de hala birinci sıradayız. 1-0 yendik. Arsenal son anda bizi 3-1 yendi. City birinci olmuş. Biz ikinci sıradayız. Arsenal rövanşı da alıyor. Şampiyonlar Ligi maçı. 3-1 kaybediyoruz. City ile maçımız. Berabere kaldık City ile. Chelsea ile maçımız. Chelsea ile de berabere kaldık. Grupta Premier Lig'de birinci sıradayız. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci sıradayız. Atladık maçı. <clears throat> 3-0 yendik. Monaco maçı. Şampiyonlar Ligi 3-1 yendik. Birinci sıradayız. Ligde ikinci sıradayız. 5-2 yendik. Birinci sırayı aldık. United'la maçımız. United'ı rahat bir şekilde yendik. Birinciyi de garantilemiş bulunmaktayız şu an.
Yani puan farkını bayağı açtık. 3-1 yendik maçı bu arada. Bir 5-10 maç kaldı ligin bitmesine. 8-3 yendik. Sezonun bitmesine ne ligi? 2-1 yendik. Şöyle 90'lık futbolcuya bakıyorum. Tamamdır. Atladım maçı. 1-0 yenildik. Gittik. Birinciyi de az kalsın veriyorduk. Bir puan fark kalmış. 3 tane futbolcum gıda zehirlenmesinden hastalanmış. 3 hafta yoklar. Inter 2-1 biz yendi. 4-0 yendik. Hop, sakatlıktan dönmüş adamlarım. O kırmızı gören şahıs senin ben ta. Şampiyonlar Ligi rövanş maçı. Rövanşta verdik gitti artık. Gruba yöneldik artık. Birinci olsak iyi olur. 2-1 yenildik. Hull City'yi 3-0 yendik. Bir 7 tane 10 tane falan maçımız var hala. Hull City rövanş maçı galiba bu. 5-0 yendik maçı da. 4-0 yendik maçı. Liverpool United berabere kalmış. Bu bize yarıyor. Tabii ki de. Bizim işimize yarıyor. 3 puan fark var. Yani biz yenilsek United yense bile aramızdaki puan farkı 0 ve avarajda galiba biz birinci oluruz.
City yenildik. United'da puan farkımız 1. United bize herhalde geçti, evet geçmiş. Ama puan farkı gene 1. Yani United yenilirse biz birinci oluyoruz. Son iki maç kalmış ha. Bu maç da önemli maç. Rakibimiz Tottenham yani. United berabere kalmış. Birinciliği aldık. Son maçımız Brentford'da. Defansif oynayayım. Saymam. Atladık. 2-0 yeniyoruz. Ve Premier Lig kupası artık bizim. Şimdi ne olacak yani? Bakalım hangi takımı teklif edecekler. Hızlıca buraları atlayalım. Sezon bitti. Ödüllere bakalım. United City'den, Dortmund'dan oyuncu aranmış. Bize ne? Dayı biz gittik şey mi, takımı düşüyoruz. 5 milyon vermişler. Vay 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 vay. Dani Barreto. Neredesin bakayım? 93 dolar. Bu arada şu en alttaki futbolcuyu Cristiano Ronaldo sandım. Portekiz'de bir de üstüne baş harfi, pardon ismi Cristiano. Kesin bu Ronaldo'nun çocuğu yani. Neyse. Hemen şöyle 90'lık futbolculara bakıyoruz. 85'te geldik. 85-90 arası. Buradan bir de 22 yaş yokmuş. Buraya baktığımızda şunu alabilir miyiz? Hayır tabii ki de. Reddetti.
Bunu da alamayız. Bunları tak diye alabiliriz. Hem de bunlar 25 yaşında gençler yani. Dayı teklif 90 milyonu sattım. Alayım mı bunları? Bir tanesi alabiliyoruz. Bunu kiralayabiliyor muyuz? Bunu. Şunu kiralasak. Şunu kiralayabiliyor muyuz? Hayır. Hiçbiri kiralanmıyor galiba. Şu arkadaş kiralanır mı lan? Yok. Şu 26, şunu 26 milyon alalım. 26 değil de 30 milyon yapalım. Reddetti Şerro. Lan. Hı. Şimdi ben bunların fiyatları gözükmeye başladı. Bunları mı alacaktık biz? Bilmiyorum. Lan biz kimi alacaktık futbolcu olarak? He tamam pardon, bunları alacaktık. Bunun değerini öğrensinler. Şöyle dandik bir yayın aldık, bir şey olmaz. Yanlış şeye basıyorum bir. Şunu baksın.
Bir kişi daha alak. 100 bin lira bir şey olmaz yani. Tırt para. Keriz parası. 3 hafta atlayalım maçları. Ondan sonra da videoyu bitirelim. City final maçını 1-0 yenerek aldı. Premier Lig'de lige başlayalım hemen. İlk maçımızı berabere kaldık United'la. Hemen bakalım. Bunlar değil. Şuraya bakıyoruz. 35 milyon diyor. Bir de diğerine bakalım. Tottenham'a yendik. Bakıyoruz. 23 milyon. Ben bunu alayım. 10 milyon fazla vererek aldık. Koy sol be. Sol bekte iyi futbolcu varmış. Ne yapacağız şimdi? Yedekte kalsın. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu adamı alayım, videoyu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.